Selçuk Üniversitesi'nin Konya Büyükşehir Belediyesi ile tarım ve hayvancılığın kalkındırılması için ortak yürüttüğü çalışmalar kapsamında çiftçilerin ve öğrencilerin eğitilmesi amacıyla Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü Gözde İşletme Müdürlüğü'nden satın alınan 25 adet büyükbaş hayvan Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi çiftliğine teslim edildi. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, kırsalda yaşayan vatandaşların yaşamına önemli katkı sağlayacak bir projeyi Selçuk Üniversitesi ile hayata geçirdiklerini söyledi.
Özellikle kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın, çiftçilerimizin eğitimini gerçekleştirmek. Geleneksel tarım yöntemleriyle, hayvancılık yöntemleriyle üreticilik yapılıyor ama burada bilimin katkısıyla özellikle verimin çok artacağını düşünüyoruz. Bu merkez sadece Konya'daki çiftçilere değil, inşallah tüm Türkiye'ye ve Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanı olarak Türk dünyasındaki birçok ülkeden çiftçimizin, hayvan yetiştiricimizin gelişimine önemli bir katkı sağlayacak. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kırsalda yaşayan insanlarımız için en önemli gayemiz onların gelirlerini arttırabilmek. Burada aldıkları eğitim inşallah onların yarınlar için çok daha büyük kazanç elde etmelerini sağlayacaktır. Selçuk Üniversitesi Rektörümüze çok teşekkür ediyorum. Ziraat Fakültesi dekanımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy da protokol kapsamında alınan büyükbaş hayvanların çiftçi ve stajyer öğrencilerin gelişimine katkıda bulunacağını belirtti.
Protokol kapsamında almış olduğumuz hayvanları burada görüyorsunuz. Bu bir anlamda çiftçi eğitimine de büyük bir katkı sağlayacak. Daha sonrası süreçlerde de hem de üniversitemizin birimlerinin büyük oranda eğitimlerini kolaylaştırmış olacağız. Çeşitli farklı ırklardan hayvanlar alımı gerçekleştirdik. Bu da öğrencilerimizin eğitimlerini ve stajlarını burada yapma ve bu ırklar üzerinde tecrübe kazanma kolaylıkları sağlayacak. Haliyle Büyükşehir Belediye'mize ve diğer belediyelerimize ortaya koymuş olduğumuz bu tür protokol çalışmaları üniversitemizin daha hızlı bir şekilde yükselişine katkı sağlıyor. Bu kapsamda da hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ilçe belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Kendilerinin katkılarıyla bu tür birimlerimiz daha kolay ve daha kullanılabilir hale geliyor.
Programa Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş'la öğretim elemanları da katıldı.